Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarındasınız ve Contraband Police devam ediyor. 9. güne başlayamadık. Şu an önemli bir aramamız var. Karakoldaki büroya dön ve emirleri al. Yeni emirlerimiz geldi. Yeni yönetmelikler mi var? Bakacağız. 9. güne başlayamadık. 8. günün gecesi sanırım. Evet.
Komandir, luz komnie fundre ili Gavrilov chytrak. Jeho madre szupliska u wladach, a wie pier paszlo ta jet ać tropsaja heno. A zmożna szajadu was, a da kryjówku terrory.
Aa, olay Vlad'ın mağazasına gideceğiz. Gecenin bir vakti. Ne oldu acaba? Gecenin bir vakti. Abi ne yapacağız biz ya? Hain sığınağı Vlad'ın mağazasına git diyor. Oo, özel araç tahsis edilmiş. Güzel. Kral ya. Yemin ediyorum var ya. Bu çok iyi geldi. Oğlum nerede bunun? Nasıl açacak lan bu? Ha, şurada. Farları bir açalım. Haydi bakalım. Oo, arabaya bak. Araba hızlı ha. Çok seri. Oo, kayıyor. Resmen kayıyor yani. Çok hızlı. Bana tahsis edilmiş bir araba. Ve yeni arabamızla artık doğayı gezeriz ya. Vlad. Buradan mı buradan mı? Neredeyiz biz ya? Lan neredeyiz biz? Ha, direkt gidelim ya. Oduncuların oradan geçelim. Oduncuların oradan geçtik mi sağa döneceğiz. Araba kullanması da yani çok mükemmel değil. Ama yani fena da değil yani. Tabii ki bir GTA değil. Yani GTA ile karşılaştırılmaz tabii ki. Evet, geldik. Vlad'ın yerine geldik. Garnikov'un takip et. Şu an Vlad'ın olduğu yerde Gavrilov. Gavrikov diyorum ya. Gavrilov. Evet. Farları kapatayım ben ya.
İşler hiç iyi olmayacak yani. Çığırından çıktı. İşler çığırından çıktı. Nereye gidiyor olabilir ki? Zaten haritada ne kadar yer var ki yani? Hani nereye gidebilirsin yani? Polis üssüne doğru yaklaşıyorsun. Ulan pusu musu kurmasınlar şimdi bunlar bize. Hikaye ilerliyor ama tuhaf. Gavrilov. Aynı zamanda mesafeyi korumamız lazım. Mesafe içerisine girersek biz yakalanırız. Sonra görev bir daha. Acaba görev bir daha mı oluyor yoksa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yakalanıyor muyuz? Bize ne oluyor? Araç hızlı. Uzakta kaldın diyor. Evet. Biraz hızlanmamız lazım. Eyvah eyvah. Ulan nereye gidiyorsunuz ya? Abi nereye gidiyorsunuz ya? Al işte. Oyun başarısız mı? Demek ki güne yeniden başla. Kontrol noktasına. Demek ki yakalanınca böyle oluyormuş. Yakalanmayacağız. Son kontrol noktasından başladığımız zaman ağaçların arkasından gideceğiz demek ki. Ve çok fazla ileriye gitmemek lazım. Az önceki gibi olmasın yani. Şu sağ taraftan bizi yardıralım. Yavaş yavaş.
Çok da yardırmamak lazım. Şu ağacın arkasında kalsak yeterli olur diye tahmin ediyorum, değil mi? Evet. Ağacın arkasında kalmamız lazım. Ne yapıyorsunuz be oğlum ya? Ne aradılar da yani burada ne olabilir ki ya? Bak bak bak, ağaç var orada. O kadar da yani takip işleri biraz zor ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Ah, ah. Takip işleri biraz zor. Şimdi buradan buraya tekrar gelecekler belli ki. Ben buradan yardırırım. Ben buradan topuklarım. Çok fazla uzakta kalmamamız lazım. Gidelim. Evet. Öyle bir yere geldik ki Gavrilov'un mekanı. Acaba şunu merak ediyorum. Biz şimdi 10 tane mermimiz var. Bir şarjörde silahımız var. Şimdi daha fazla adam varsa ne yapacağız? Onların silahlarını mı alacağız acaba? Alabiliyor muyuz? İnşallah öyledir. Evet. Gavrilov'la yüzleş. Yüzleşeceğiz. Sağdan.
Борису, шода. Возможно, яваю, а я не та поружня.
Silahlı değilim diyor.
Tamam. Silahlı değilim diyor. Yüzleşelim.
A ja znać, вы мадре шористо тает. Ać ни дваж, ала равда. Это Акаров быдлок избавить всем, каном мадре свободы, ać демократии. Опознай водзу Михаил Гарин, Алма Умрату, это его мадре патруч.
Ulan kafam karıştı.
Эн он создал кровава фиста, он и дуро всем это стопа или криминал за братство. Вы, возможно, подшедать коммуне регулков, или пристать нас, а да рату бадули ародни.
Evet. Yani hiç istemeyeceğim şey şu an tutukla veya serbest bırak. Evet. Gavrilov diyor ki kısaca ya bize katıl, bu ülkeyi kurtar ya da komünistlerin emirlerine uymaya devam et. Yani onlar emir verecek, biz de uyguluyoruz. Tabii ki emir verilen yerdeyiz, orada çalışıyoruz. Yani çalıştığımız yere ihanet etmek bence biraz sıkıntılı. Ben bunu tutuklarım. Tutuklarım.
Пора, что вартная ошибка, камрад.
Gavrilov kaderinin farkında fakat tutuklanmaya karşı koymuyor. Karakola giden tüm yolu sessizce geçiriyorsunuz ve onun sözlerini aklında hala tekrarlayıp duruyorsun. Gidilen yere varıldığında hain eski dostları tarafından gerektiği şekilde karşılanıyor. Vay, hükümetten tarafta yer aldın. Eğer yer almasaydım şu an onunla çalışıyor olacaktık ama eksiye düşme ihtimalimiz vardı ve paramız 827 oldu. Harika. Biz şu an için devletten yanayız ki doğruları neyse onları yapmaya çalışacağız. Ancak o adamın bize karşı tutumu pek iyi değildi. Daha doğrusu iyiydi ama devlete, bizim çalıştığımız yere karşı bir tutumu iyi değil. Zamanla neyin ne olduğunu göreceğiz. Yani bunu göreceğiz. Zamanla bunu göreceğiz. Şimdi ne yapmamız lazım? Bir uyumamız lazım bizim. Araba da yok. Hiçbir şey yok. Yeni bir gazete var mı? Yok. Yani. Uyuyalım.
Çetrefilli bir gündü. Yani doğru olanı yaptık diye tahmin ediyorum.
Odstawko, towarzyszu! Na wprzodu estio chorosznej dennaja, ać akaristańska.
Ve geldik artık yeni bir güne. Gece takibinden sonra Gavrilov'u içeri attık. Daha sonra artık işimizin başındayız. Bir sonraki bölümde 9. günden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.